Evet. Bizim koca oğlanın yanına geldik. Bakalım koca oğlan bizi şimdi nereye götürecek? Macaristan Budapeşte'ye gidiyoruz. Bakalım. Dayan oğlum, az kaldı. Vallahi iyi dayandık buralara kadar. Çok bir yolumuz kalmadı. Buradan Budapeşte. Sonra Sırbistan, Sofya. Sonra Türkiye'ye kadar bizi soksun. Sonra istiyorsa motor ortadan ikiye yarılsın. Hiç fark etmez. Şu an tek derdimiz bizi götürüyor mu? Sakin sakin gidiyoruz. Şimdi Viyana'ya talan ettik. Bayağı bir gezdik. Ondan sonra yarın da şimdi akşam varacağım şeye de. Gece yolculuğu yapmayacağım dedik, şimdi yapıyorum şu an. Suyumuz, her şeyimiz, her şeyimiz düştü. Gece yolculuğu yapmayacağım dedikçe inadına yapıyorum. Bizi şeye götürsün de. Ya konuşamıyorum da bak. Ha, kamerayı ayarlayamadım. Şuradan motorun anahtarını arıyorum da. Bana ha ola ha bula derken burada bayağı gezdim. Bir iki saat falan dolaştım. Motora bir bakayım. Şu an iki saattir geziyorum. Belki de üç saattir. Motor yine sıcak, yine sıcak. Nasıl bir gezdiysek artık. Nasıl bir talan ettiysek ortalığı artık. Yani motorla. Motor zaten buralara hep benzin olmuş. Bu motoru temizlemem lazım ya. Motor zaten üç bin beş yüz kilometreye yaklaştı. Sağ olsun koca oğlan bizi hiç yolda bırakmadı. Hiçbir sıkıntı da yaratmadı. Ama böyle ufaktan yaratacakmış gibi hani böyle debriyajda mebriyajda çalışmada falan bir hissediyorum gibi ama bir yandan da yok gibi. Neyse şu an götürdüm götürüyor. Bakalım yavaştan yola çıkalım. Yolumuz Budapeşte. Bakalım burada otobanlar var mı şuradan çıkışta. Yakıt makıt alacağız zaten, yakıt için duracağız. Ne kadarını alıyoruz ediyoruz. Şimdi tekrardan oralarda yollarda açarım. Yolları da size gösteririm. Evet, hazırlıklarımı bitmek üzere. Motoru çalıştırdım. Şimdi yavaştan yola çıkacağım. İnşallah çıkabilirsem. Şunu kameraya koyacak yer bulamadım. Ortalama bin üç yüz kilometre yolumuz var. Bakalım sağ salim Budapeşte'ye varalım. Yolumuza çıkmaya başlayalım. Bakın Viyana sokakları da böyle, sokaklar o kadar güzel ki. Hani bütün sokaklar böyle yani.
Burayı sevdim. Hem çok sessiz, çok sakin. Hırgür yok. Bütün her yer bakın böyle tarihi ama. Her yer. Şöyle Viyana sokaklarında görmüş olalım. Ama demeyin o kadar gittim Viyana sokaklarını göstermedim diye. Onun için öteki videolarımı izleyin. Onlar için ayrı video çekiyor. Şöyle komple geziyoruz. Viyana'nın sokakları böyle. Allah koç. Ya elektrik şeye, şeye girdim yanlışlıkla ya. Hmm, yanlışlıkla tramvay şeyine girdim. Yoluna girdim. Neyse Allah'tan son dakika düzelttim. Size sokakları göstereyim derken bana sağlam kol böreği gibi giriyordu vallahi. Son dakikada kurtardık. Ama çok güzel ya. Güneş, gün batımı, binalar, her şey on numara burada. Bakalım Budapeşte'de de böyle mi? Budapeşte'yi hiç araştırmadım bile. Daha önce ben oradan çok eskiden belki on beş sene önce geçmiştim ama hiç girmemiştim içine. Şimdi de hiç araştırmadım. Direkt şeyde araştırıyorum ben bunları. Kaldığım yerde. Yoksa normalde böyle normalde böyle hiç şey araştırdığım bir yer yok yani benim, sıfır. Hep böyle karambole gidiyorum. Şurada bir bina var. Efsane. Az önce gezdim ben onları. Burası da böyle sokağı. Arkamda böyle bir belediye binası var. Çok güzel. Etraf bayağı güzel. Muazzam görüntüler var burada şeyde. Budapeşte'de böyle. Viyana'da. Şu sokaklar sanki böyle G T A'da oyun oynuyormuşum gibi ha. Vallahi ne güzel ama hoşuma gitti benim şu an burası. Şu borular ne hiç bilmiyorum ama. Şu boruların ne olduğunu bilen varsa bana yazsın. Tam şehrin ortasında mavi gri. G T A San Andreas Budapeşte yollarında. Ya var ya yine yolları karıştırdım böyle. Sağa sola saçma sapan dönüyor. Şu Avrupa'dan ceza yemeden döneyim ben başka hiçbir şey istemiyorum. Her yerde bir şeyler benim kartım var. Kırmızı ışık var. Her yerde bir sıkıntım var. Şuradan sağ salim dönmem lazım yoksa büyük cezalar ödeyeceğim yani. Evet yine yakıt almaya geldim. Burada yakıt bir altmış dokuz mu öyle bir şey. Bakalım bu kameraya ne kadar engelleyecek şey çok engellemiyor. Evet bu da çok engellemiyor. Şimdi buradan açtık. Bakalım tahminime göre kaç litre alır? En az on litre alır. Belki daha fazla. Şu an altı litreye gördüm mü?
Birazcık yavaşlatayım. Sıçramaya başladım. Benim tek korkum ne biliyor musun? Böyle ben kendim koyuyorum ya, yanlışlıkla dizel mizel koyacağım buralarda var ya. Başımıza büyük bela olur. Harbi büyük bela olur. Bu arada buradaki fiyatı ne kadar biliyor musunuz? Bir altmış küsür. Şunu ben bir doldurayım. Şu kamerayı da bir kapatayım. Şöyle göstereyim. on dokuz euroluk aldık. on iki litreye yakın aldık. Ben de hep böyle dört numaraya denk geliyorum. Nasıl bir şans varsa hep dört numaradan alıyorum yakıtımı. Hemen bir paramı ödeyeyim. Adam bir sentimi de verdi valla. Aldım bir senti de. Verdi, ne yapayım? Yok mu sen bir sente? Bir işime yaramayacak da. Koleksiyona koyarım evde. Şöyle iki yüz kırk dört kilometre, en az yüz elli kilometre durmayı planlamıyorum. İnşallah. Bakalım yollarda görüşürüz. Yollara bakın. Taze asfalt atılmış yollara, mis gibi. Resmen böyle buram buram asfalt kokuyor şu an. Evet, benzinliğe geldik. Kaldı seksen kilometre yolumuz, doksan kilometre pardon. Şu an benzinlikteyim. Benzinin fiyatı yazmıyor ama yine. Hayır, yok. Bir saniye. Bir saniye hemen bakıyorum. Vallahi altı yüz kırk, yedi yüz on, doksan beş. Buranın para birimi farklı galiba. Budapeşte'in. Bir ona bakayım önce. Bu arada burada Macaristan frontu varmış. Fronti. Yani şunu ben hesapladım. bir altmışa falan geliyor. bir altmış, bir altmış beşe geliyor yakıt. Bu arada şimdi motorun buradayım. Böyle bir yanık kokusu gibi bir koku var. Şöyle eğilip kokluyorum. İnşallah koku arkadaki tırlardan falan geliyordur diye umut ediyorum. Şimdi şu içeriye bir benzinliğe gireyim bakayım neler var neler yok. Fiyatlar nasılmış. Bu arada burada fiyatlar ucuz. Kola benzinlikte elli liraya falan, elli altmış liraya falan geliyor. Öteki yerlerde üç euro dört euroydu. Burası gayet iyi bence. Bu kahve fiyatlarına bakın. Kahve fiyatları şurada.
seksen lira ile yüz lira arası değişiyor. Aynen. Bakın yüz lira şurada yazıyor. seksen bilmem ne santi falan filan. Allah yollar iyiydi. Vallahi üç bin beş yüz kilometreye geçti bizim bu koca oğlan. Sağ olsun buraya kadar da getirdi bizi. Bakalım bir Budapeşte'ye tam varalım. Kalacağım yere yazayım şimdi. Şu saatte geleceğim falan filan diye. Ondan sonra yollar akşamları çok sıkıntı. Yani her şeyden önce karanlık. Çok karanlık yani, bir de o karanlık ne yapacağım yani? Bir şey olsa başıma gelse uğraşır ama şeyde öyle bir şey yok. Söyleyin şunu. Neydi? Sabahları öyle bir derdim olmuyor. Yakıtım var şu an, bir sıkıntım yok ama akşam o karanlığı var ya. Sıkıntı, soğuk oluyor. Bildiğim böyle soğuk esmeye başlıyor. Biraz sıkıntı yaratıyor. Şu an böyle bir soğuk, tam bir soğuk yok da böyle bir çıtır şey yapıyor, böyle soğuk veriyor gibi ama o da böyle çok da beni şey yapmıyor, sarsmıyor. Zaten bir şey kalmadı. Bir saat, bir buçuk saat yolum var. Şimdi buradan ben bir kahve alayım. Kahve mecbur içmem lazım. Ama şöyle şu kartla alacağım mecburen. Çünkü buranın parası yok bende. Öyle bir para birim yok. Ben burada geçiyor zannediyordum da bırak cebimde bozuk eurolar kaldı. Bir latte aldım. sekiz yüz doksan dokuz zloty'den verdi. Burada elli sürekli sapladım ama bilemedim. Bakmak lazım. sekiz yüz kırk dokuz ama sekiz yüz doksan dokuz oldu. Dayı burada hazırlıyor şu an. İçeyim var ya. Kartım da hazırladığı için bu fiyat acaba. Bakalım göreceğiz. Bir şeyler var. Bunlar ne acaba? Hiç bilmiyorum. Buradan şeker alacağım. Bunların hangisi şeker bilmiyorum. Şurada süt mü falan var. Bu arada paketteki şu şeyler sütmüş ya. Şimdi döktüm. Kan şekerimi de attım. Şuradan da kapağımı alayım. Şöyle. Dayı buna iki buçuk lira geçirdi.
iki elli dokuz. Ama tadı on numara. Neyse, yapacak bir şey yok artık. Kendimize gelelim. Motorumuz biraz dinlensin. Şu ileride bir McDonald's var. Bir oraya doğru çekeyim motoru, orada daha güzel dinleriz. Bakalım burada McDonald's var. Fiyatlar ne kadar? Millet de bütün herkes buraya geldim ya. Herkes şaşkın şaşkın bana bakıyor. Neden acaba? Anlamadım. Ne alaka? Böyle bayağı şaşırmış şekilde bakıyorlar bana. Akşam saatinde motorla kimseyi görmediniz mi? Şöyle menülere hemen gireyim. Abi bunun dilini biz, bak şimdi dilini ben bunun İngilizce yaptım, yine buranın diline döndü ya. Valla şöyle menüler bakıyorum şu an. Canım hiçbir şey istemiyor. Yemek, yemek yemek istemiyorum ya. Enteresan bir şekilde. Yedim mesela tadı aklıma geldi, şimdi böyle bir midem bulanıyor. Neden bilmiyorum. Patates bakıyorum. Sade patates yiyeyim diyorum. Bilmiyorum. Bakayım bir şeyler de atıştırmam lazım ama. Vallahi bin iki yüz elliye bin iki yüz elli işte bunların para birimi neyse verdim. Şuradan mesela bunu alacağım. Ben oturacağım. Onlar bu masaya getirecekler. Şöyle. Bir de burada dikkat etmek lazım. Domuz burger var. Yazıyor valla pork burger diye. Şimdi bir telefondan bakayım bakayım bu bin iki yüz elli zloty midir nedir? Para birimini yine çözemedim. Forint, Macar forint. Macar forint'i ne kadar yapıyor? Yani kartımdan ne kadar çıkmış ona bakacağım. Hani şeyde var, adam açık açıklamış pork burger, o burger. Ona dikkat etmek lazım. Ben o yüzden ben şeyinden değilim yani pork şey domuz çok kötü kokuyor. Çok pis bir şey. Çok pis bir hayvan bir kere her şeyden önce. Onun etini nasıl yiyorlar ben çok merak ediyorum. Artık bundan sonra kartla devam edeceğiz. Çünkü ben buradan para birimle uğraşamam. Allah Allah. Şu an o hamburger ve patatese kaç para para vermişim biliyor musunuz? yüz elli altı T L. Kahveye yüz on iki lira. Bak şöyle göstereceğim şimdi. Kahve yüz on iki lira. Patates burger. Çünkü yüz elli altı lira. Bana var ya tıka basa yeter. Yemin ediyorum tam doyarım ben bunu. Tam çok ideal söylemişim yani ve bu fiyat çok bedava lan. Şeyden sonra üç euro buna vermiş oluyorum neredeyse. Biraz şaşırttı benim fiyatlar şu an. Bir de o burası otobana.
Vallahi var ya. Yiyemiyorum. Bunu bu, bu bile çok geldi. Neyse yola çıkalım. Evet, yola çıkıyoruz. Budapeşte'de görüşürüz. Bu arada bir de çekiyorum bakalım. Evet, Budapeşte'ye geldik. Sağ salim vardık. Şöyle şu an önündeyiz. Bu köyden dört bin kilometreye doğru gidiyor. Bizi yollarda bırakmadı. Bakalım. Yollar iyiydi. Yine otoban parası ödemedik. Bakalım sonradan inşallah başımıza bir şey çıkmaz. Yollarda da bayağı bastım böyle. Ama bakalım göreceğiz. Artık bir sonraki videomuz Sırbistan. Oradan da Sofya olacak. İkisini birleştiririm büyük ihtimal. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.